Herkese merhaba. Burda dergisinin 2024 yılında çıkarmış olduğu 3. büyük beden sayısı ile geldim tekrar karşınıza. Dergi içerisinde sonbahara özel 18 model bulunmakta. Bedenler 44 ila 60 beden arasında olmakta. Modellere baktığımızda salaş ve şık bluz modelleri, file astarlı yağmurluk, kargo pantolonlar ve sonbaharın vazgeçilmez trench kotları bu sayıda yerini almış. Bu sayı Türkiye'de satışta, bayilerde bulabilirsiniz. Ulaşamayanlar için de videonun açıklama kısmına internet satış sayfasının linkini bırakacağım. Derginin satış fiyatı ise 130 TL'dir. 2024 yılının son büyük beden sayısı da bazı ülkelerde yayınlandı. Fakat o sayı Türkiye'de yayınlanır mı bilmiyorum. İlerleyen zamanlarda onun da videosunu hazırlayacağım. İçerik olarak bu sayıdan daha iyi olduğunu söyleyebilirim size gerçekten. Evet, bu videoyu sizlere bırakıyorum. Sonraki video ise pratik dikiş sayısına olacak. Kanalımı takip etmeyi unutmayın. Dergi içeriklerini görmeden almayın diye sizler için her sayısını tekrar yayınlamaya devam edeceğim. Kendinize iyi bakın diyorum. Hoşça kalın.